Bir çocuğa uzamsal algı ilişkisi ve bir takım kavramlar doğru bir şekilde verilmezse neler olabilir acaba? Bulunduğu yerin yüksekliğini hesap edemeyip yere düşürebilir. Yüksekte, alçakta. İki demir arasının genişliğini düşünemeyip kendini oraya sıkıştırabilir. Geniş, dar. Tartma becerisi olmazsa bir cismi ayağına düşürebilir. Ağır, hafif. Uzaklığı kestiremeyerek karşıdan gelen arabayı fark etmeyebilir. Uzak, yakın. Eline aldığı nesnenin ebatlarını bilemezse yutarak kendine zarar verebilir. Büyüklük, küçüklük. Temas ettiği sıcak bir ev aletinden dolayı kendini yakarak üzücü durumlarla karşılaşabilir. Sıcak, soğuk. Dışarı çıkarttığınızda tıpkı evde olduğu gibi hareket ederek tehlikeli yerlere girebilir. İçerisi, dışarısı. Bir dalgınlık sonucu açıkta bırakılmış iğneyi alıp herhangi bir yerine batırabilir ya da yutabilir. Sivri, küt. Bu konu hakkında daha pek çok örnek vermek mümkün. Çocuklarınıza öğrettiğiniz konu, kavram, davranış her ne olursa olsun içeriklendirerek öğretin. Sadece öğretmiş olmak için verilen bilgi kabuğu muhteşem ama içi boş bir cevize benzer. Ha, bir de unutmadan lütfen çocuklarınızı eşinize, dostunuza, öğretmenine, terapistine şikayet etmeyi bırakın. Ve lütfen onların bir birey olduğunu unutup çocukça kusurlarını onun bunun yanında anlatmayın. Bu tutum yüzünden çocuklar utanır ve kendilerini dışlanmış hissederler. Bir Afrikalı atasözü der ki, köyü tarafından sevilmeyen çocuk sonunda o sevgi sıcaklığını hissetmek için köyünü yakar. Yani bugün dünyayı yakanlar aslında zamanında ihtiyacı olan sevgiyi alamayan çocuklardır.